Evet arkadaşlar, yeni bir oyunla merhaba. Şimdi de yeni bir arabamız var. İlerliyoruz.
Yeni araba değil baba.
Mazotumuz alır. Nasıl yeni araba değil? Bu yeni araba değil mi yani?
Değil, o bizim arabamızdı zaten.
Bu bizim arabamız mıydı?
Evet.
Ama ne güzel gidiyormuş. Kırmızı mıydı bizim arabamız ya?
Evet, kırmızıydı.
Evet arkadaşlar, son sürat gidiyoruz. Son sürat gidiyoruz. Aa, hedefe ulaştık. Yani bitirdik mi oyunu?
Bitirmedik.
Evet, seviye 2 arkadaşlar, devam ediyoruz. Tekrar devamı son ne oldu? Drag yarışı yeniden diyor. Ne oldu? Niye böyle bir şey oldu? Diskalifiye oldu.
Evet.
Bu nasıl bir oyun ya? Arkadaşlar, drag yarışı deneyin. Yanlış başlangıç. Ben bir şey anlamadım bu işten ya arkadaşlar. Bu ne biçim oyun böyle? Diskalifiye oldu.
Neden bugün ben sessizim sormasayım? Çünkü video...
Arkadaşlar bu oyun nasıl bir oyun böyle ya? Bir türlü ilerleyemedik. Aracımızı değiştirelim arkadaşlar.
Baba araç değiştiremiyoruz burada.
Evet arkadaşlar. Aha. Ne var arkamızda ya? Arkamızda arabamızın ne bu ya? Allah Allah.
Tavşan. Tavşan. Tavşan arkamızdaki baba. Baba.
Vın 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 zıplatıyoruz arkadaşlar. Evet, devam et, devam et, devam et arkadaşlar. Gidiyoruz. Hızla gidiyoruz. Demek ki ışık yanmadan git. Aha. Zıplamamız gerekiyordu. Tavşan öldü.
Tavşanımız gitti.
Hoppa.
Tavşansız da oynayabiliriz acaba.
Nasıl oldu bu iş? Basalım gidelim ya. Basalım gidelim. Aha. Full low.
Benzin bulmalıyız.
Benzin bitti arkadaşlar. Aha.
<laughs> Araba takla attı.
Bu ne ya? Bas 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 bas.
Gitti.
Engelli yarış sonuçları. Hiçbir şey anlamadım bu işten. Başka bir şey oynayalım ya. Evet arkadaşlar, yeni bir şeyler seçelim. Kış sporları. Ya bunlar çıkmıyordu önce.
Baba.
Motorla mı gidelim?
Baba ben yaptım onu. Ben yaptım.
İyi halt ettim. Bak oynayamıyoruz. Evet. Lan bu soğukta da motorla gidilir mi be?
Baba gitme şeylerini değiştirdim ben.
Evet arkadaşlar, geçmek üzereyiz ve geçtik de.
Geri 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 geri. Aha. Aha. Zıplıyor bu ya. Uuu, aha başarısız. Tavşan da gitti.
<laughs>
Değişik bir şeymiş ya.
Evet, değişik. Ben çünkü onu denemiştim.
Aha.
Gitmeden.
Paramparça, paramparça. Ben hiç sevmedim bunları ya.
İyi, o zaman değiştirelim ya da.